Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fiko'nun annemle tırnaklarını keseceğim. Tırnak Fiko'nun tırnak masasının yerine Fiko
Aa! Fiko o senin tırnak makasın oğlum.
yiyor.
Fiko tırnaklarını keseceğiz. O yenmez.
O senin tırnaklarına battı.
Bununla senin... Miray biz bununla Fiko'nun tırnaklarını kesecektik.
Anne ıslak, ben elimi tutamıyorum anne.
Fiko! Fiko senin bununla tırnaklarını keseceğiz. Miray'ı rahat bırakır mısın? Fiko.
Beni kesmeyeceğiz oğlum.
Fiko senin tırnaklarını keseceğiz onunla.
Beni kesmeyeceğiz. Anne ver şunu ya.
Evet. Al al al. Al tırnak makasını al. Fiko'nun tırnaklarını keselim. Hadi yakala Fiko'yu.
Fiko anne ayağımı yiyor.
Yakala. Fiko şimdi senin bununla tırnaklarını kesmemiz lazım. Rahat duracaksın. Bu yenmiyor Fiko. Fiko. Fiko gel buraya Fiko.
Anne baksana Fiko bunu da yemiş.
Fiko, Fiko senin tırnaklarını keseceğiz. Miray'ın ayağını rahat bırakır mısın? Fiko senin tırnaklarını keseceğiz oğlum bununla.
Anne. Anne yesin yesin, ayakkabılarım temiz olur.
<laughs> Fiko senin tırnaklarını kesmemiz lazım oğlum. Fiko. Ya ayakkabımı rahat bırakır mısın? Fiko. Ya Miray, Fiko beni rahat bırakmıyor.
Anne ver, ben ona bir şey yapacağım.
Ayağımı. Ya Fiko.
Anne Fiko demin çok ısırıyor.
Ya Miray ısırma değil, bırakmıyor ayakkabımı.
Evet.
Tırnaklarını keseceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Fiko. Ah. Düşeceğim. Fiko. Ya.
Arkadaşlar ya düşüyordum neredeyse.
Fiko benimle oyun oynamak istiyor galiba.
<laughs>
<laughs> Fiko. Ya. Ya. Miray. Fiko'yu yakalayamıyorum ki, tırnaklarını keseyim, bırakmıyor ayakkabılarımı.
Efendim.
<laughs> Aa, Fiko.
<laughs>
Ya Miray, Fiko'yu tutar mısın?
Anne tutamıyorum, kameraya çekiyorum ya.
Ya Fiko. Sen şimdi görürsün. Gel buraya. <laughs> Tırnaklarını keseceğiz şimdi senin, tamam mı? Rahat durmalısın. Dur, dur Fiko. Rahat dur, rahat dur. Otur, otur, otur. Otur, otur. Şimdi senin tırnaklarını keseceğim. Tamam mı? Rahat dur. Hı. Tırnaklarını kesmem lazım. Fiko. Ya Miray.
<laughs> Efendim.
Nasıl keseceğim?
Em kucağına al anne, bak o yattı. Sen, sen tırnaklarını kes diye.
Heh. Yattı mı? O yüzden mi?
Hı hı yaptı bak.
Heh, dur tamam dur.
Dur yanınıza geleyim.
Sakin ol Fiko, sakin ol.
Ya yine ayaklarıma <laughs> saldırıyor. Aha şimdi sana geliyor. <laughs> Fiko cam bak. Dur. Dur. Fiko. Miray, Fiko bırakmıyor ki.
Anne ayağıma sürüyor.
Ya bırakmıyor, tırnaklarını keselim.
Aa, anne açıyor.
Fiko ama Miray'ın ayağını ısırmamalısın.
Ah.
Aha şimdi benim ayağımı ısırıyor. Miray. Fiko lütfen ama. Rahat dur Fiko, tırnaklarını kesmem lazım. Hiç rahat durmuyorsun. Al al, kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim işte tırnaklarını.
Ben de kesmeyeceğim anne.
Miray, Fiko'nun tırnaklarını kesmiyoruz, tamam mı? Hiç rahat durmuyor.
Evet.
Arkadaşlar Fiko tırnaklarını kesmemize izin vermediği için hoşça kalın.
Hey, görüşürüz bir dahaki videomuzda. Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.